Kalpik hastalık eden sinir nervus fasialistir. Nervus fasial glandular gl gl paratüdeyeden başlar. Bunun beş dalı ayrılır. E, bu dalı e, ramus temporalis, ramus temporalis bu dalı. Bu dalı ramus zygomaticus. Gördüğünüz gibi zygomatikten geçiyor ramus zygomaticus. Bu dalı ramus bu, bu, bu künatör yani bu kales, ramus bukales. Bu, bu dalı ramus mandibula, şu alttaki dalı da e, Ramus, Ramus Colli'dir arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim Ramus Colli, Ramus Mandibula, Ramus bukales, Ramus e, Zygomaticus, şunlar. Bu da Ramus Temporalis'tir arkadaşlar. Daha sonra bir de bizim Nervus var. 5. Franiyel siniri çıktığı bölüm. Bunun üç tane dalı vardı arkadaşlar. Nervus Maxillaris, Nervus Mandibularis, Nervus Optalmica. Bir daha söylüyorum. Nervus Maxillaris, Nervus Mandibularis, Nervus Optalmica. Nervus Optalmica e, göz ve kafayı e, inerbeden bir sinirdir. Burada yani. göstereyim e, ee, Nervus Octanum iki bölüm ayrılır. Buradaki bölüm Nervus ee supraorbitalis, nervus supraorbitalis, bu nervus supra trohlaris'tir. nervus supraorbitalis, nervus supra, supra e, trohlaris'tir arkadaşlar. E, bu şekilde. Daha sonra e, burada nervus maxillaris, nervus maxillar e, ayrıldı dalları var. Buradan inf infraorbitalden çıkan e, nervus infraorbitalistir. Buradan nervus şey zigomatica facialisdir. Şuradaki nervus zigomatica temporalistir. Bizler daha Nervus infraorbitalis, nervus e, zigomatica e, Fasyalist Nervus, zigomatik ve temporalisttir arkadaşlar. Buradan da zaten Nervus Mandibula'nın kolları çıkıyor arkadaşlar. Nervus Mandibula'nın kolları çıkıyor. Aa, Bu şekilde... Ne?